Günlerden bir gün Prenses Sindirella biraz kızılcık meyvesi toplamak için ormanda gezintiye çıkmış. Sepetini minik kızılcıklarla doldurduktan sonra garip bir ses duymuş.
İmdat!
Bu ses, bu ses de nereden geliyor böyle?
Sindirella başını biraz yukarı kaldırınca tam tepesinde kocaman bir filin uçtuğunu görmüş.
Ne? Uçan bir fil mi? Bu, bu, bu nasıl olur?
Yardım edin! Aşağı inemiyorum.
Fil ormandaki bir eğlence gösterisi esnasında ipin kopmasıyla bir anda gökyüzüne havalanmış. Arkadaşları yardım etmeye çalışsa da bir türlü başaramamışlar. Sindirella hayvanlarla konuşma yeteneğine sahip bir prenses olduğu için hemen file seslenmiş.
Hey fil, sana yardım edebilirim.
Sindirella! Ha, lütfen çabuk ol. Burası çok yüksek.
Sindirella güçlü bir ıslık çalıp minik beyaz bir güvercin çağırmış. Ondan diğer güvercinlerle beraber file yardım etmelerini istemiş. Minik güvercin kanatlanıp arkadaşlarını çağırmaya gitmiş. Bu sırada gökyüzünde güneş öyle sıcakmış ki fil bağlı olduğu balon eriyecek ve yere düşecek diye çok korkuyormuş.
Güneşin önüne biraz bulut geçsin ne olur. Çok korkuyorum.
Fil telaşlı bir şekilde havada asılı kaldığı sırada yanına bir sürü beyaz güvercin yaklaşmış. Güvercinler kanatlarını hızlı hızlı çırpıp fili taşımayı denemişler ama o kadar ağırmış ki bu plandan vazgeçmişler. Sindirella güvercinlerin yardım edemeyeceğini anlayınca gölün yakınına gidip durmadan su içen kurbağa Tidalik'ten yardım istemiş.
Ah, şu an çok meşgulüm Sindirella. Hmm. Ah, suya doyamıyorum biliyorsun.
Ama lütfen Tidalik, onu ancak sen kurtarabilirsin.
Sindirella fili nasıl kurtaracağını anlatınca kurbağa bu fikre hayran kalmış ve sonunda su içmeyi bırakıp beyaz güvercinin kanatlarına zıplamış. Güvercin Tidalik'i filin yanına getirmiş.
Sakın korkma, seni pamuk gibi bir yere indireceğim.
Tidalik tıpkı bir balon gibi ağzını ve karnını havayla doldurmuş ve filden bacağını tutmasını istemiş. O sırada başka bir güvercin filin bağlı olduğu balonu patlatmak üzereymiş.
Ah, emin misiniz? Bu plan gerçekten işe yarayacak mı?
Evet, sakın korkma fil, onlara güven.
Güvercin gagasıyla balonu patlattığı anda kurbağa Tidalik taşımaya başlamış fili. Sindirella hayranlıkla izlemiş hayvanların dayanışmasını. Kurbağa yavaş yavaş çok küçük nefesler vererek fili sağlam bir şekilde yeryüzüne indirmeyi başarmış. Fil o kadar mutlu olmuş ki hemen Cinderella'ya sarılmış.
Teşekkür ederim Sindirella. Eğer beni fark etmeseydin balon patlayabilirdi ve yere düşebilirdim.
<laughs> Artık iyisin ama sadece bana değil, Tidalik ve güvercinlere de teşekkür etmelisin.
Fil hortumuyla güvercinleri öptükten sonra kurbağa Tidalik'e de en sevdiği şeyi vermiş.
Su! Ha ha! Zaten yine çok susamıştım. Ha ha ha!